Geleceğimiz olan yavrularımızın hayata adapte olması, daha çabuk intibak etmesi bizim en büyük hayalimiz. Yani sokakların tabir yerindeyse altından döşeyelim, hiçbir kıymeti yok. Geleceğimiz olan çocuklarımıza ne yatırım yaparsak azdır diye düşünüyorum. Bugüne kadar artan kapasitemizde üç bine yakın çocuğumuza yüz otuz beş öğretmenimizle okul öncesi eğitimler verdik. Sabah ve öğlen olmak üzere ikili sistemde eğitim sunuyoruz. Bu açtığımız ana kucağında da altı tane sınıfımız, bir yemekhanemiz ve bir oyun odamız bulunmakta. Ben inşallah inanıyorum, ümit ediyorum ki geleceğin mimarları, mühendisleri, iş adamları, iş kadınları, geleceğin anneleri, babaları buralarda eğitilecek, buralarda yetiştirilecek.
Bursa için canla başla.